Sevgili dostlar, Tarih ve Gündem programımız devam ediyor. İnşallah bu perşembe akşamı Ebubekirsofuoğlu hocamla Viyana'yı konuşacağız. Viyana bozgunu, Viyana bozgunundan çıkarılacak dersler, alınacak ibretleri sizlerle paylaşacağız. Yahya Kemal'in dediği gibi ne harabi ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Maziden, tarihten dersleri çıkartacağız. Yolunuzu, yolumuzu aydınlatacağız İnşallah. Bekliyoruz sizleri.
Değerli arkadaşlar, gerçekten okuduğumuz gibi Viyana öylesine bir göz açıp kapayıncaya kadar mı kaybedildi acaba? Viyana'nın kaybediliş mutfağında kimler vardı? Viyana'nın kaybı kadar muhteşem Merzifonlu'nun kaybı ve Merzifonlu'nun kaybına sebebiyet veren Siyonist kimdi? Bunlar çok önemli. Viyana'yı biz neredeyse Osmanlı tabiriyle kabzayı tasarrufumuza geçmişken kaybettik. Kaybedilmeyecek bir savaştı. Merzifonlu bütün tedbirleri almıştı. Fakat entrika çalışıyordu. Değerli arkadaşlar, unutmayın. Osmanlı'nın kaybettiği savaşların %90'ında entrika sebebiyle kaybedilmiştir. Tarihi bu açıdan dikkatli izleyin. Tarih ve Osmanlı bizim elimizden entrikalarla kaybedildi. Teker teker bunları gündeme getirmeye çalışacağız. İnşallah Perşembe günü de Viyana'yı konuşacağız. Görün bakın nasıl kazanılacak bir zaferi entrikayla kaybettiğimizi göreceksiniz.